Trol gibi davranmasın. Sayın Bakan bakanlık yapsın, İçişleri Bakanlığı'nı yapsın. Yapamıyorsa da gereğini yetkili makam yapsın diye diliyorum, istiyorum. Bir yandan yüz elli terörist kaldı diyeceksiniz. Bir yandan İ B B'de beş yüz elli yedi terörist var diyeceksiniz. Hatta öyle bir algı ve hava yaratacaksınız ki bazen Sayın Cumhurbaşkanlığı makamı bile aynı şey Ankara'da var diyecek, aynı şey İzmir'de var diyecek, sıralayacak. Yani bir bakan böyle davranırsa birçok makamı yanıltabiliyor. Ne yazık ki ülkemiz adına utanç verici. Bizim e, soruşturma başlattığımız otuz beş dosyanın tamamına el koyarak süreci devralmışlardır. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde yok. İlk defa diyor ki sen soruşturamazsın, ben soruşturacağım. Niçin? Niçin? Cevabını versin. Devraldı ve tabiri caizse e, ipe un serdi, bekletiyor. Biz dönem dönem niye bunu gündeme getiriyoruz? Gereğini yap. Gereğini yap. Boş işlerle uğraşma. Boş işlerle uğraşma. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, başkanını, o kıskançlığını bir kenara koy. Artık seçimi kaybettiğin akşam ağladın, ağlamadın beni ilgilendirmiyor. Onları da bir kenara koy. Görevini yap. Yap görevini. Açıkla teftişin. Varsa e, sorun zaten biz ona da itiraz edeceğiz. Yani hani hakkımızı, hukukumuzu arayacağız. O ayrı bir mesele. Görevini yap. Görevini yapmadan bize e, söz yetiştirme e, işini bir kenara koy. Dört koldan soruşturma yapılıyor şu anda. Dört koldan. Niye? Biz bir şey dedik, gidin bir şey bulun iddiası. iki bin on ikiden beri biz gelene kadar teftiş olmayan İ B B'ye birçok teftiş saldırısı var. Onun için bütün bu e, yalan ifadelerin üstüne e, bir de efendim e, gazetecilere maaş veren otuz bin lira, kırk bin lira Sayın Bakan'ın toplumdaki inandırıcılığını toplum şöyle sorgulasın. Ne dedi Sayın Bakan bir başka televizyonda? on bin dolar maaş alan milletvekili dedi. Bu konuda ne dedi? Savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacağım dedi. Ne kadar geçti üstüne? Herhalde yedi sekiz ay geçti. O televizyondaki muhabbette o gazeteci niye bunu sormadı ona? Ya siz daha önce de on bin dolar bir milletvekili maaş almıştı dediniz. Niye gidip bunun başvurusunda bulunmadınız? Bunun hesabını sormadınız? Şimdi biz siz bunu söylüyorsunuz. E biz nasıl inandıracağız milleti yani? Şimdi diyorsunuz ki yirmi bin lira, otuz bin lira gazeteciler maaş alıyor. Troll gibi davranmasın. Sayın Bakan bakanlık yapsın, İçişleri Bakanlığı'nı yapsın. Yapamıyorsa da gereğini yetkili makam yapsın diye diliyorum, istiyorum. Onun için troll gibi davranıp yok yirmi bin lira, yok otuz bin lira maaş, gazeteci, yok e, sosyal medya. Tahmin ediyorum yedi yirmi dört sosyal medyada yaşayan bir İçişleri Bakanı'yla karşı karşıyayız.